Merhaba.
Merhaba. Patates soyacağım.
Tamam.
Hı, al.
İyi. Patatesin dış dokusu çok kötü ya. Çöp nerede?
Ne?
Çöp nerede?
Ne?
Çöp nerede?
Ney nerede?
Git buradan. Neresi? Neresi? Tamam. Bu ne iğrenç.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Ağzını pıtı pıtı yapma ya.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Sus. Bağırma. Oldu mu?
Ne?
Bitti mi?
Ne?
Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Soyuldu mu?
Bakayım mı? Burası var.
Burası var, ben görüyorum çünkü.
Ben yapayım mı devamlı?
Yok bende.
Hep aynı yere yapıyorum.
Kanka bende.
Öbür tarafa gel. Öbür taraf. Öbür...
Bura. Elini kolunu çek.
Vuracağım. <laughs> Tamam tamam. Şurayı temizle al.
Ver.
Al.
Al.
Ne yapıyorsun?
Temizledim.
Al bunları dörde böl şimdi. Bıçak vereceğim.
Koy buraya bıçağı. Bıçağı oraya koy.
Gösterdim.
Ben
Ya burada. Kesmeyeceğim seni.
Ay öyle bir korktum ki.
Al tava da verin. Yavaş.
Ne yapıyorum?
Hiç de eşit bölmüyorsun.
Eşsiz olsa ne olacak? Ezeceğiz onu.
Bir daha öyle böl, evet. Böl. Ne yapıyorsun? Yerde yap. Yapıyorsun ha.
Kızım sen bizi ne sandın?
Al bu da dur dur. Bunu. Burada.
Tamam gel.
Burada. Oha. Şöyle tencereye koy. Tamam salak. Ağzını açmadım. İnsan bakar. Al.
İnsan bakar diyor ya. Benim de sonradan dizdi, gördünüz mü?
Dök. Tamam. Niye patatesi?
Bakıyorum da.
Hepsini dökmene gerek yoktu.
Kanka içine mi?
Neyi kontrol ediyor?
İçine mi gitti diye baktım çünkü üzerime biraz geldi de.
Ne diyorsun ya?
Kanka döküldü mü etrafa? Biraz biraz dökülmüş.
Yok Allah aşkına.
Tamam. Birazcık buralara dökülmüş.
Bunun suyu çok.
Ver tamam.
S- Tamam patates.
Tamam dur. Bir tane miydi? Kanka ya. Ya. Yıkadım elimi, yıkadım.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam diyorum, yemek
Ayağımız nerede? Bak.
Kanka buralarda bayağı su olmuş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben internette onu izledim kanka. İnternette çok su koyuyor.
Neyse.
Biraz daha koymamız lazım yani. Aa!
Ne yaptın? Ne yaptın?
Niye bana söylemeden aldın?
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ama elini çek yerine gitsin. Ne yaptın?
Ne yaptın be?
Temizle şimdi nasıl ıslattıysan. <laughs> İnsan sorar dökeyim mi diye.
Kanka bana söylemeden almışsın tencereyi. Bana söylemeden tencereyi almışsın.
Ya! Ya! Suratına fırlatmam geldi. Kanka şimdi hamur yapacağız, tamam mı?
Ha. Tamam, tamam. Bu arada bu su olayında birazcık fail olduk ama hamur olayında ben çok iyi yapacağımı düşünüyorum. Çünkü e, eski mesleğim hamurculuk.
Ne anlatıyorsun ya?
Hamurculuk diye bir meslek.
Minnak un kovamız var biliyorsun.
Bil, bilmiyor, biliyorum.
Al. İki bardak un koyacağım.
Oo, çok minnak lan.
Onunla değil lan, elindekiyle. Tam tezgaha koy. Bir bardak daha.
Bir. Dur, alamadım.
Tamam.
İki.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Böyle bir şey yapmana gerek yok.
Ha tamam.
Onu havuz yap.
Havuz mu yapayım bunu?
Ha, çukur. Aferin.
Hı.
Elini silkele. Bir tane yumurta kıracağım.
Neresine?
Ortasına.
Ortasına mı?
Hı hı.
Buraya.
Hı hı.
Dur bekle, o elimin avucunu açayım.
Tamam, oraya kır işte.
Tamam. Dur ama ora nerede? Ben böyle tutmam lazım elimi ki. Orayı böyle denk getireyim böyle.
<laughs> Ne, ne, ne yapıyorsun? <laughs> Ne anlatmaya çalışıyorsun?
Dur bekle, ayar yerim onu. Bak dur.
Ne yapıyorsun?
Dur, bulmam lazım orayı. <laughs> Kanka orayı nasıl isabet ettiririm? Gözüm görmüyor.
Bu ne, konum mu belirliyorsun?
Evet. Dur bura değil.
Yanlış konum.
Ha. Ne oldu?
Beş saat niye konum belirledin o zaman oğlum?
Kanka elimi kullanınca kafam karıştı. Aa tamam tamam yaptım. Kalk bak yaptım. Bak bak. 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 Bak.
Ha?
Bak.
Ne yaptın?
İçime.
Be tamam, mıncırmana gerek.
Tamam hadi. Ne yapayım?
E tuz nasıl koyacaksın? Su nasıl koyacaksın?
Ver bana, elime koy. Ver.
Al tuz koy. Ben koyayım mı?
Tamam elime ver.
Şimdi su, çukur yap ortasını.
Yine mi ya? Oy al.
Su döküyorum ortasına, tamam mı?
Ben dökeceğim.
Ha?
Ben ver bana.
Emin miyiz? Ellerin iğrenç.
Olsun. Bak gitti.
Hepsini dökeceksin. Yine konum belirliyor. <laughs> Buraya döker.
Bu arada tam ortaya döktüm.
Tamam, az hızlı ol.
Kanka pardon. Ne yapacağız? Sorun yok değil mi? <clears throat> Kanka sessizleşince bir korktum.
Bununla hiçbir şey yapılmaz. Hiçbir şey.
<laughs> Ayıp ediyorsun.
Ne diyorsun?
Ayıp.
<laughs> Ya nasıl hamuru yoğuruyor?
Keşke bunları duyacağım ama ben sağır olsaydım ya.
Ölçü kaçtı. Ne kadar su koyduk acaba içine?
Bir. Bir bardak koyduk. Yeter bu kadar.
Ne?
Bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Vay anasını. Yemin et. Senin aklın.
Ya gülme ya.
Kanka sen bir daha hamur yapma.
Un ver, un.
Un mu?
Un, un.
Oğlum suyu az bunun.
Su ver.
İyi un vereyim.
E bu deli mi?
Al sana un.
Kararlılığa bak.
Burada. İstediğin gibi yap. Al aldım. <laughs>
Su ver, su. Şşş.
Ne yapıyorsun?
Su ver, su.
Ödüm koptu. Yararsızım, zararsızım. Çok özledim, çok yalnızım.
Su ver. Sesi de iğrenç.
Çaresiz. Her yerim ıslandı.
Bu sesleri duyacağım ama ben sağır olaydım be. Hadi. Su ver, ağzına vuracağım yoksa biraz daha. La su ver, su.
Ne?
Su.
Buna mı koyayım?
Evet. Eee, fıçık fıçık.
Hamurun yarısı etrafta.
Al o zaman.
Hani masanın en ucunda bile hamur var.
Bekle bekle, ben hepsini şimdi. Ha? Oldu mu?
Ah, yararsızım, ayarsızım. Çok özledim, çok yalnızım.
Sesin çok kötü. Sesin çok kötü.
Ha?
Sus.
Ne?
Sesin çok kötü.
Duymuyorum.
Bu sesi duyacağım ama ben sağır olaydım be.
Ye! <laughs>
Ne? Tamam, ben artık bunu açacağım. Oldu.
Bana hamur tutacak.
Bu arada mükemmel bir hamur yapmışım. Yani mükemmelin ötesinde bir hamur yapmışım.
Ne diyor gene? Öyle yapmayacaksın. Böleceksin onu.
Ha.
Dörde böl.
Tamam. Ben şu anda çok eşit bölebilirim. Göz, göz ayarıma güveniyorum.
Çok da alma.
Doğru.
Elinle açtın zaten. <laughs> Merdaneye gerek yok.
Ver.
Oklava da vereyim mi? Ama nerede bilmiyorum. <laughs> Burada mal oklava.
Kanka. <laughs>
İyi gidiyorsun ha.
İyi açmışım ha.
Gözün açık yapamazdım bunu.
Allah Allah.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kanka gözüm kapalı, kafam çok karıştı.
Şey yap, tek parmağınla da çevir bir de. Keşke söylemeseydim.
<laughs>
<laughs> Bırak şunu yerine. Evet kanka, şimdi bunları ezeceğiz, tamam mı? Bekle.
Kanka ama aşırı sıcak. Aa çok sıcak.
Ne yapıyorsun?
Eziyorum.
Oğlum elinle değil, yanmadın mı?
Yandım şu an, yanıyorum.
Hijyen desen yok ki bizde zaten, al devam et, boş ver. Oy ellerin sıcacık olmuş, nasıl dayandı?
Kanka yandım yandım.
Aptal. Elinle yapsaydın keşke. Ah dur, çekiştirme. Yine elini sokuyor.
Yok bu sefer hijyenden yanayım arkadaşlar.
Yarısını. Az daha koy da. Az daha koy. Koy koy. Tamam tamam. Abartma. Heh. Oldu lan. Dur dur, ne yapayım? Kenarlarını. Heh. Heh.
Şu olay var ya, şu olay.
Evet.
Evet.
Kesiyorum.
Kes. Mükemmel.
Güzel olmuş.
İçin peynirli yaptık bir tane.
E. A.
Peynir değil bu. Çökelek.
Hmm. E.
Sus tamam.
E. Hiç sevmedim lan. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olup. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.